Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Ee, yine e, farklı bir let's play değil fakat e, başka bir kanala geçmiştim. Onda da yaptığım seriyi bu, e, bu kanalda da çekiyorum tekrar. E, modlarla Survival serisi e, hem zevk aldığım hem izleyenlerin de zevk aldığı güzel bir seri. E, İnşallah güzel geçer. E, seed'imizi yazalım. Dünyamızda oha çok oldu. <laughs> Tamam. Neyse bu kadar kalsın. Tamam. Ee, bu elli kaç taneydi? elli iki taneydi sanırım. Modpack'te elli iki tane mod vardı sanırım. Ee, yaklaşık böyle e, eğer istek olursa bu save dosyalarını atabilirim. Belki e, YouTube'a save dosyalarını belki atabilirim. Aha, bonus chest'imizi bulduk. Wooden pickaxe. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ha, U'ya basmışım. Tamam. Sen de gel. Tamam. Ee, şimdi biraz odun toplayalım da. Ben şu biraz düşüreyim. <clears throat> Ya. <clears throat> Neyse ya. Şimdi ben bir crafting table'ımı yapayım şuraya hemen. Bir crafting table'ımız olsun. Odunumuz da olsun. Baltamız da olsun. Hepsi olsun. <clears throat> Bu bölümde bir evimi yaparım. Sonra maden falan girerim biraz. Diğer bölümlerde devam ettiririm madeni. Sonra da işte e, şey falan gireriz. E, modlara falan gireriz. Şimdi bu iki bölümde böyle biraz evle falan uğraşacağım gibi görünüyor. Chest'i de alalım. Torçları da alalım <laughs> abi. Hepsini sömür.
Tamam. Şimdi oha, rubber tree buldum lan. Abi ne kadar şanslıyım. Oha. Ne kadar şanslıyım. Rubber tree buldum hemen ya. Abi sapling lazım bana buradan. Aa bir dakika. O aleti yapılışı nasıldı ya? O bununla oluyor mu ki acaba? Aa oluyormuş. Tamam, bununla sağ tıkladığınızda, aa pardon. Ee, solla işte bastığınızda, kırdığınızda genel olarak kırıyor. M C'lerde de işe yarıyor. Bu çok kullanışlı bir alet. <clears throat> Tamam. Güzel saplingler. Bol bol toplayalım da. Tamamdır. Yeterli. Kıralım şunları da. Tamam. Sticky Resin. Tamamdır. Şu sticky resin'ları neyle alıyorduk ya? Unuttum. Neyse, onları da yaparız. Şimdi biz bir odun toplamaya devam edelim. Aha! Kovan gördüm. Kovan ne işe yarıyor acaba? Ee, ne işe yarıyor olabilir? Şimdi bu hem biraz bilgim var. Çok bilgim olmasa da biraz bilgim var bu yüklediğim Thaumcraft modları ile ilgili. Hem ben de oynayarak öğrenmiş olurum. Hem siz de öğrenmiş olursunuz. Umarım devam eder. Şimdi şu odunları bir toplayalım biz güzelce. Böyle e, evi köprü gibi, nasıl desem, birleşik yapmayı düşünüyorum. Fakat böyle hmm, nasıl desem, küçük küçük evlerle birleştirip yapmayı düşünüyorum. O e, öyle hem karışmadan güzel olabilir. Şimdi güzel bir yer bulmamız lazım. Minimap'im de var gördüğünüz gibi. Bakalım güzel bir yer. Oha, vadiye bak. Vay be, vadiyi de bulduk. Abi burada çok maden vardır ya. Ben burayı işaretleyeyim.
Maden yok. Vadi. Tamam. Rengi de şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Tamam abi. Burayı işaretledik şimdi. Burada güzel şeyler vardır. İyi iyi. Baya güzel başladık. Ne kadar odunumuz var? yirmi sekiz tabii ki yetmez. Kıralım. otuz tane odunumuz var. İyi. Ama tabii toplamam gerekiyor biraz daha. Şunları bir öldüreyim ben. Hemen bir yataktan uyuruz birinci gece. Yatak sıkıntımız, yün sıkıntımız olmasın. Gel lan. Tamam. Seni de keselim. Hadi. Tamam. Ee, şimdi yatağımız hazır. Evi nereye yapsam acaba? Hmm, orman da bitmek bilmiyor. Ee, vadiden bayağı uzaklaştım ama. Hmm, abi güzel bir yer yok ya. Baksana hep orman. Çöle geldik. Sen de gel. Tamam. Oha gelin. Şimdiden yiyeceklerimi ben toparlayayım da sonradan sıkıntı çekmek istemiyorum. Tamam. Şimdi abi bunlar ne lan? Bu ne? Oil sen. Oha. Ne alta yarıyor? Neyse toplayalım bakalım. Çok mu adam var ya? Bakalım ne işe yarıyor. Göster. Bana göster. Hadi lan.
Hadi. Abi göstermiyor. Göster lan. Neyse ben onu sonra bakarım. Şimdi kalsın burası. Çöl. Çölde ev. Olur mu? Olabilir fakat. Aha şey gördüm lan. Hem bonus chest gördüm. Hem de tuzak gördüm. Bayağı dolu dolu geçecek serimiz. Abi bunlar ne lan? Tuzak. Bunlar ne? Oha Blaze Rod. Oha Blaze Rod. Vay. İyiymiş lan. Blaze Powder. Pardon. Blaze Rod diyorum ya. Blaze. Ne işe yarıyormuş? Bandwidth. Fire Charge. Magma Cream. Eye of Ender. Blaze Rod. Hmm. Anladım. İksir falan da işe yarıyor. İyiymiş abi. Blaze Rod iyi. Hmm, şuraya bir gelelim. Piramit var burada. Tuzaktı galiba bunlar. Evet, tuzağımız var. Şuraya bir kırsam. Göründüğü gibi. Şimdi ben şöyle bir ineyim. Sonra chestleri sömüreyim. Çıkayım yukarı. Tamam. Tin. Enchanted Book. Bu ne lan? Ember. Ember ne işe yarıyor? Bakalım hemen. Bakalım. Bakamıyoruz. Ondan sonradan bakarım. Sen nesin? Bronze Helmet, Rotten Flesh, Copper, Rolling Out Bomb. Abi hemen bronze helmet'ımızı takalım. Şunu da kırayım bir. Vay, bronze chest plate. Tamam. Sende ne var? Bronze sword var. İyi. Sen nesin? Bilmiyorum. Alalım. Şimdi burada T N T'ler var. T N T'leri de toplayayım. Tamamdır. T N T'leri de topladık. Şimdi sandstone'ları falan alalım. Çıkalım yukarı.
Tamamdır. Şimdi gece mi oluyor? Evet, gece oluyor. Ve ben hala bir ev yapmadım. Ev yapmam lazım. Bir yatağı yapıp uyuyayım ben. Sonra gezelim. Tamam. Ya... Nerede lan? Crafting table'ı bırakmışım. Tamam, crafting table. Koy. Hemen biz bir uyuyalım. E abi. Al işte ya. Abi ters koydum lan, yuh. Uyu, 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 uyu. Tamam. Sonra da evimi yapayım. Birinci bölümde burada bitireyim. Tamam, sen de gel. Gitti lan. <laughs> Neyse. Tamam, siz de gelin. Lan. Tamam, sen de gel. Tamam. Şimdi şurada ne var? Ben bir oraya gideyim. Bakalım ne var. Sandstone'dan mı ev yapsam ya? Evet, Sandstone'dan ev yapmak istiyorum. En sevdiğim bloklardan birisi Sandstone. Çok hoş ya. Sandstone'lardan ev yapacağım. Hadi. Ne kadar oldu? yirmi sekiz tane oldu. Normal sandstone yirmi sekiz tane. Tamam. Bir stack yapayım ben bir. Sonra da gidelim o söylediğim yere. Of, yine düştüm. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Bakalım ne varmış. Oraya da bir sömürelim. Neresiydi orası? Lan neresiydi lan? Allah Allah. Burası mıydı? Yo, burada hiçbir şey yok ki. Lan neresi lan?
Neyse. Ee, şuradaki ne acaba? Şu blaze rodları toplasam mı? Toplayayım, belki çok işimize falan yarar. <clears throat> Ben şunu da bakayım. Kovanmış ya. Kovan ne işe yarıyor acaba? Kırınca ne gelecek? Hiçbir şey. Demek ki iron'la falan kırılıyor. Tamam, ben şimdi nereye yapsam ya? Şöyle ilerleyeyim bir. Evimi de yapayım. Dur. Ya bataklık yok mu? Bataklık. Kar biyomuna geldik abi. Bu ne? Üç biyomun birleşimi. Kar yerlerini sevmiyorum aslında. Çöller daha çok hoşuma gidiyor fakat girelim bir kar biyomuna. Devam edelim. Acıktık ya. Şurada da inekleri gördüm. İnekleri de bir gebertelim. Sonracıma evimizde kar biyomuna falan yaparız. Sonra da taşınırız işte ya. Sorun ediyorum. Tamam. Ya ben şunu feste düşüreceğim ya. Kasmasını istemiyorum. Oha. Çubuk git. E, et vardı sanki bizde. Yok mu? Pressure plate git. Tamam. Başka yok mu lan? Tamam, sen de gel. Bu ne? Abi her yerde mi var ya? Bu ne? Rengine göre şey alıyor. Olduğu biyomun rengine göre değişiyor. Öyle bir tespitim var ama. <laughs> Oh maşallah abi. Siz nesiniz lan? Benim için gelmişler. Çağdaş kesse de bizi öldürse diyorlar. Ama koyunlar, siz öldürmeyeceğim. Serbestsiniz. Neyse ya. Ben hemen evimi yapayım da uzadı bu bölüm bayağı. Oha, ölüyorum. Tamam ya. Abi bir yer beğenemedim.
Koşamıyorum. Olmazsa ben ikinci bölümde yaparım evimi. İkinci bölümü evimi yapmış bir şekilde başlatırım. Videoyu likelamayı, kanalı subscribelamayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.